Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün part birini çektiğimiz hurdadan aldığımız basık bisikletimizi tamamladık. Part ikiyi çekiyoruz arkadaşlar ve son bölümümüz. Önceki bölümde bazı parçalarını takıştırmıştık. Peki bu bize kaç paraya mal oldu arkadaşlar? Tek tek onları hesaplayacağım sizler için. Taktığımız e, yeni malzemeleri gösteriyorum. Vites kolumuz, koltuğumuz, arka ayağımız, lastikler, teller, pabuçlar yenilendi. Diğer parçaları ise kendi orijinal parçaları arkadaşlar bisikletin. Hemen sizler için hesabını yapıyorum. Öncelikle arkadaşlar yetmiş lira bildiğiniz gibi hurdaya vermiştik. Sonrasında ise otuz lira koltuğa verdik. Şu görmüş olduğunuz koltuğa verdik. yüz lira yaptı arkadaşlar. iki tane lastiğe harcamış olduğumuz para seksen lira. yüz seksen lira yaptı onunla birlikte. yirmi lira şu görmüş olduğunuz arka ayak. Orta çift ayak yerine arka ayağı seçtik. yirmi lira ona vererek hesabımız iki yüz yirmi lira oldu arkadaşlar. Vites kollarını ucuz kullandık. Görüyorsunuz gösterge falan yok. Normal bildiğiniz e, sıradan vites kolu. otuz lira bunlara verdik arkadaşlar. iki yüz elli lira yaptı. dört tane pabucu on lira harcayarak iki yüz altmış lira yapmış oldu. E, kırk kırk elli civarı boyayı harcadık arkadaşlar. Yaklaşık olarak. Telleriyle beraber bunu hesap edecek olursak hemen hemen toplam maliyet bize üç yüz elli liraya mal oldu arkadaşlar. Hurdadan aldığımız bisikleti görmüş olduğunuz yapıştırmaları da yapıştırarak sıfır marka haline getirdik ve de orta amatör bastık. Önünü basmadık arkadaşlar. Ön nasıl basıldığını merak ediyorsanız ön basma videomdan izleyerek ön basma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Önü basma gereği duymadık. Tamamen sıfır görünümlü bir bisiklet oldu. Yapıştırmaları, özellikle yapıştırmaları yapıştırınca şu görmüş olduğunuz Wolfram yazılı yapıştırmaları yapıştırdığımızda sıfır görünümlü oldu. Şu mesafeye dikkat ediyoruz. Bakın hemen hemen bir santimlik bir boşluk kalacak şekilde bastık bisikletimizi. Buna uzatma işlemi uygulamayı seçmedik arkadaşlar. Basit bir e, basık bisiklet olsun diye. Pedalları ise kısaltmaya gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi pedallarımız değmiyor arkadaşlar. Hemen yakından da gösteriyorum. Altta gördüğünüz gibi boşluk var. Kısa pedalda kullanmaya gerek yok. Eğer uzatma uygulasaydık bunu arkadaşlar, tabii ki de pedalları da kısaltmamız gerekecekti. Siz de üç yüz elli lira gibi bir maliyetle böyle bir bisiklete sahip olabilirsiniz. İstediğiniz şekilde basabilirsiniz. Uzatıp daha da basma imkanınız var arkadaşlar. Bunun için de ayrıyeten elli lira gibi bir para harcarsınız uzatma işlemi için. Çünkü uzatma demirleri ve zinciri uzatacağınız için elli liraya hemen hemen elli lira gibi bir paraya mal olur. Daha fazla yenileme ve basık bisikletler için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.